Bugün benim canım çok sıkıldı. Dışarıda yemek yiyelim mi bu akşam?
Ya Zeynep bilmiyormuşsun gibi yapma Allah'ını seversen ya.
Neyi be?
Fener'in maçı var kızım bu akşam. Maçtan sonra gideriz gideceksek.
Ay çocuk mu kandırıyorsun sen? Dokuzda bitiyor Fener maçı. On bire kadar özetler. On ikide mi gideceğiz yemeğe?
Canım eve söyleyelim o zaman, Allah Allah.
Üf, sıkıldım gerçekten bu Fenerbahçe aşkından. Kuma gibi hissediyorum kendimi.
Kızım seninki başka aşk, Fenerbahçe'ninki başka. O benim çocukluk aşkım, çocukluk.
Doğru söylüyorsun. Bazı kötü alışkanlıklar çocuklukta ediniliyor.
Ne? Sen Fenerbahçe alışkanlığına kötü alışkanlık mı dedin?
Evet, kötü.
Sen ne zaman Galatasaraylı oldun hanımefendi?
İlkokul üçte oldum.
Ha gördün mü bak işte çocukluktan başlayan kötü alışkanlık aslında bu işte Galatasaray.
Ay bir yere kadar laf ettiririm Galatasaray'a, bir yerden sonra laf ettiremem, kusura bakma yani.
Öyle işte.
Ay Fenerbahçe aşk, bizim Galatasaray kötü alışkanlık. Ay öyleyim.
Aynen canım öyle Fenerbahçe aşkı hem de. Amcam beni Fenerli yaptı. O formayla kapıdan içeri girdi.
Ya.
O formanın o renklerini gördüğüm an gözlerim açtı ve ben Fenerli oldum kızım, anladın mı?
Ay evet, seni sigaraya alıştıran da aynı amcandı değil mi?
Evet oydu ama sonra bıraktım sigarayı güzelim.
Aa bak demek ki kötü alışkanlıklar da bırakılabiliyormuş yani. Sen de Fener'i bırak.
Asla bırakmam kızım, benim hayatımın anlamı diyorum sana, o hayatımın anlamı.
Öyle mi?
Fenerbahçe aşkı.
Kusura bakma ama çok anlamsız bir hayatım varmış o zaman.
Allah Allah, senin hayatın çok mu anlamlı yani? Galatasaray mı senin hayatını anlamlı kılan?
Evet, benim hayatım da çok anlamlı, çok anlamlı, çok daha anlamlı.
Ne Allah Allah, ne bitti? Deyip durma. Galatasaray'la mı anlamlı oluyor senin hayatın yani?
Senin ne anlamlı oluyor? Du! İki saniye öncesine kadar. Allah Allah ya. Fenerbahçe kurtaracak sanki seni.
Ya aşkım özür dilerim ya. Ben çocukluğumdan beri Fenerbahçe Galatasaray muhabbeti açılınca kendimi kaybediyorum ya. Ze- Zeynep.